Üç gün. Üç günümüz var.
Üç güncük. Sonra?
Bilmiyorum.
Para bulmamız lazım.
Çıkıp arayalım, belki biri düşürmüştür.
Hep benim yüzümden geldi bütün bunlar başınıza. Ne üzülüyorum bilseniz.
Sen üzülmeyesin. Mutlu olasın diye bütün bunlar yenge.
Biz bu parayı buluruz. Bir kafamızı işletmemize bakar.
Beş lira on lira değil ki hemen bulunsun.
İş bulup çalışacağız.
Mağazayı bırakıyor muyuz?
Hayır, başka işler. Durmadan, gece gündüz.
Oldu.
<laughs> Tamam.
Gece gündüz. Borcun tamamı ödeninceye kadar uyumak yok.
Oldu. Yenge, ne oluyor?
Hale? Aa.
Borcun tamamını ödeyene kadar ağlamak yok. He? <laughs> Doğru dürüst bir iş bulsak olmaz mıydı ya?
İş iştir, ne yapalım?
Fena halde başım dönüyor.
Kapat gözünü, sık dişini, biraz daha yukarı çıkalım Zeki.
Nereye gidiyoruz?
Lambaları sileceğiz. Beceremezsek paramızı vermezler sonra. Burası nasıl?
Daha kötü. Aşağı bakamıyorum, başım dönüyor. Doğru dürüst bir iş bulsak olmaz mı ya?
İş iştir. Para kazanamazsak hale elden gider, sonra ben de benden giderim, bak söyleyeyim.
Bu kadar yüksekte çalışırsak ben de gidiyorum zaten.
Ay, bize mi kaldı batmış motoru çıkarmak?
Ay. Ay, ay, tut.
Gel, yavaş.
Oh, su. Soğuk biraz.
Ben bu işte bir daha yokum.
Ay.
Tamam. Yukarıları beğenmedim, başımıza gelene bak. Boğularak öleceğiz. Hesaplar tutuyor efendim hepsini, evet.
Evet. Gel.
Ne istiyorsun?
Şey, affedersiniz, Zeki çok hasta, bugün işe gelemeyecek. Onu arz edecektim.
Ee, nesi varmış?
Belli değil ki, ateşler içerisinde kıvranıyor, devamlı sayıklıyor. Üşütmüş olabilir, belki de nezle, tifo, tüfüs okaliptüs, ne bileyim, belki de frengi, kızamık olabilir.
Oo, birinden kurtuluyoruz galiba.
Zavallı kardeşim benim! İşe gelemedi diye ne üzülüyor bir bilseniz! Ah, mağazam, mağazam, sayın müdürüm diyor. Perişan bir halde arka üstü yatmış, iyileşeceği günü bekliyor. Gözyaşları arasında.
Nasıl olsun istiyorsunuz?
Dümdüz olsun lütfen, hiç kıvırcık olmasın yanında.
Dümdüz.
Evet, dümdüz istiyorum. Sizi çok methettiler de ondan geldim.
Tamam, oldu efendim.
Dümdüz oldu değil mi?
Dümdüz.
Peki. Aa, bu ne biçim saç böyle, dünyada istemem, kuzu postu gibi olmuş.
Ne?
Ay, el alemin içinde nasıl çıkacağım?
Uzaktan belli olmaz, gayet iyi, bağırma, tamam dur, dur, bağırma, bağırma lan, yeter lan kes!
Ha işte böyle, dök oraya! Dök oraya ya, nereye götürüyorsun onu? Oraya değildir, buraya dökeceğim kumu! Allah seni! Baba baba, ne yukarıya bakarsın, uçak tayyaresi mi arıyorsun? Dök oraya, dök oraya dedim sana, dolanıyorsun boyuna! Sağ bunun için mi para verirsin, daha dök oraya, dök öyle! Dök öyle sana!
Baş üstüne!
Uy, kafama döktü kumu!
Ay, Allah'ım!
Anne! Anneciğim!
Kızım benim, bir tane yavrum.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim, çok iyiyim yavrum.
Kurtuldun sonunda anneciğim, Allah'ıma bin şükür.
Bir koltuk lütfen. Teşekkürler.
Tamam. Hanımefendi, sizin biletiniz?
Ne bileti?
Ne demek ne bileti? Tiyatroya biletsiz girmeye utanmıyor musun sen?
Ben bu tiyatronun sahibinin karısıyım, aptal herif!
Zeki, kovulduk.
Ah, hoş geldiniz.
Günaydın yenge.
Nasılsın sevgilim? Çok yoruldunuz değil mi?
Yok yok. İyi.
Yüz, yüz kırk, yüz elli, yüz elli beş, yüz elli altı. Yüz elli altı lira kazanmışız.
Bu gece iyi gitti işimiz.
Biraz uyuyabilecek misiniz bari?
Hemen gidelim.
Geç kalırsak Selim namussuzu canımızı okur.
Dayanamayacaksınız bu yorgunluğa, sonu yok bunun.
Sen bize bakma, aslanlar gibiyiz evvelallah.
Esniyorsun ama.
Aslanlar da esner.
Gel! Hmm, oo, beyimiz iyileşti demek.
Ben iyileştim de... <laughs>
Ee,
bu defa da Metin... Ay... <laughs> Metin hastalandı. Metin hasta da ya <laughs> yatak döşek yatıyor. Bugün işe gelemeyecek.
Bütün dertleriniz bitti, şimdi de hastalık mı başladı?
ikiniz birden geberseniz de kurtulsak.
Keşke. Bu gidişle o da olacak.
Uyuma be kardeşim, çalış hadi.
Evet, ay.
Bak kömürü de nereye atıyor kardeşim, kamyonu dolduracaksın, kamyonu.
Tamam. Ay.
Oh! Oh! Aşağı. Biraz daha aşağı. Daha aşağı. Aşağı. Daha aşağı.
Ay.
Hmm, yukarı.
Geçmiş olsun Zeki.
Teşekkür ederim.
Nasıl oldun? İyileştin biraz değil mi?
Hı? Hı hı. İyiyim.
Metin nasıl?
Uykusuz.
Uykusuz mu?
Şey yani, şey... Çok hasta da uyuyamıyor.
İyi bak kendine. Sana bir şey olursa... yaşayamam.
Beyefendi, şu kumaşa bakabilir miyim?
Metin? Metin!
Hı? Hı?
Ben geldim sevgilim.
Ay, uyuyup kalmışım galiba.
Çok yorgunsun değil mi?
Yok yok, iyiyim. Ee, Zeki nerede?
Bilmem. Şimdiye kadar gelmesi lazımdı.
Hı hı.
Biraz bekleyelim, gelir herhalde.
Fatma! Fatma, ne kadar iyisin Fatma! Fatma! Fatma!
Fatma, Fatma, hep Fatma. Bütün hayatı Fatma.
Rüya görüyor gene, her gece böyle.
Çok seviyor değil mi?
Hı hı. Zeki? Zeki!
Fatma! Ha, Metin sen misin? Metin, şey, e, Fatma bugün bana şey dedi. İyi bak kendine, sana bir şey olursa yaşayamam dedi, bana dedi Fatma. <laughs>
<laughs> Demek o da seni seviyor.
Bilmem.
Hale, geç kalıyorsun, hemen git de gel.
Metin, al, tam bin lira.
İyi. Beş yüz de burada var. Bin beş yüz. Al, git hemen ver, üç gün daha kazanalım.
Sonrası Allah kerim. <laughs>
Biz seni evde bekliyoruz, yemek de hazırlarız.
Aman ne olur bırak salatayı ben yapayım.
Aman aman, iyi, iyi, aman.